Evet kıymetli kardeşlerim, bugün Horasan erenlerinden Hünkar Hacı Bektaşi Veli'nin dergahındayız. Hacı Bektaşi Veli bu topraklara sevgiyi, barışı aşılamış büyük bir filozoftur. Kendisi 13. yüzyılda yaşamıştır. Asırlardan bugüne sözleri, deyişleri dilden dile dolaşmaktadır. Biz de Gazeteciler Cemiyeti olarak kültürel etkinliklerimize devam ediyoruz. Bugünkü ziyaretimizi de Hacı Bektaş'a yaptık. Hacı Bektaş madde karanlığı akıl ışığı ile, cehalet karanlığı ilim ışığı ile, nefis karanlığı marifet ışığı ile, gönül karanlığı da aşk ışığı ile aydınlatmıştır Hacı Bektaşi Veli. Asıllarca Yeniçerilerin piri, üstadı ve manevi hamisi olarak bilindi. Bu hamilik Osmanlı'da Türklük idealini hep zirvede taşıdı. Alevi Bektaşi kardeşlerimiz de şimdi Türkiye'nin aydınlık yüzü, birleştirici ruhu olmaya devam edecektir. Biz de bundan sonra Gazeteciler Cemiyeti olarak bu tür etkinliklerimize devam edeceğiz. Bugün buraya bizlere eşlik eden tüm yönetim kurulu arkadaşlarımıza, üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.